Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber laptop bataryalarından çıkan piller ile lipo batarya yapacağız. Lipo batarya nedir? Lipo batarya uzaktan kumandalı araçlarımızda alıcılara güç vermek için yapılan bir adet bataryadır. Mesela şu şekilde alıcılara güç verebilir ya da uzaktan kumandalı aracımızın motoruna giden gücü bunun sayesinde karşılayabiliriz. Şimdi bağlantı aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, bağlantımızı yaparken kırmızı kablo buraya, ortadaki bu mavi kablo şuraya bir ek yapacağız. İkisini birleştireceğiz. Onu buraya bağlayacağız ve en sondaki siyahı ise buraya bağlayacağız. Ondan sonra pilimize güç vermek için ise bu kabloyu kullanacağız. Kırmızı buraya, eksi buraya.
Evet arkadaşlar, şu anda lipo bataryamızın yapımını bitirdik. Arkadaşlar ben de makaron olmadığı için kabloları iyice izole edemedim. Siz eğer makaron alırsanız daha iyi olur. Hem görüntü açısından da daha iyi gözükür. Ee, beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.